Ay canım benim.
Vay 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 vay.
Hazırlık da yapmış.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Merhabalar, nasılsınız?
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, siz nasılsınız? Merhabalar.
Çok teşekkürler.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl?
Aman Allah'ım, burası nasıl zengin bir dünya böyle.
Sağ olun, siz nasılsınız? Teşekkür ederiz.
Işıl ışıl.
Photo, oh no, I'm about to go, yo. Shorty drop it low to pick it up, she like a yo-yo. And I'm getting so much action, I should be sponsored by GoPro. Back with a little more Hennessy inside of my red Solo, and I'm that crazy, man.
Buna bayıldım. Telefon aksesuarında bir numara. Yani bu kadar zengin çeşitler. Sadece telefon aksesuarları da değil. Yani baksanıza daha neler ne çeşitler var. Mesela mikrofonlar. Allah'ım ne çeşit. Bunlar ne böyle? Müzik mi dinleniyor bunda?
Evet.
Ya var ya Nusret Bey neler getirmişsin. Sana helal olsun. Ay şuna bayıldım. Bu çok güzel. Çok güzel. Acayip güzel şeyler getirmişsin ya.
Evet.
Hadi bağlanalım, deneyelim bunu.
Şöyle. Tamam.
Evet, sizler için canlı canlı deniyoruz. Canlı canlı. Böyle bir şey yok. Yılbaşı hediyesi almak isterseniz sevdiklerinize daha tatlı, daha böyle esprili, daha güzel bir şey olamazdı bence. Çok çok keyifli. Fiyatları da uygun. Bir de tubistlerime özel indirimler de var.
Tabii ki.
<laughs> Bakın ne geliyor.
Tabii.
Seni istiyorum, işte söylüyorum, dinle.
Tabii bu şimdi Kibariye. Kibariye girişi yapıyor. Ve sonrasında ben giriyorum efendim devreye.
Seni seviyorum, seni istiyorum, işte söylüyorum, dinle. Sana ağlıyorum, her an yanıyorum, sana söylüyorum, dinle.
Vallahi kırılan cep telefonum bile hallettiler yani. Kılıf Kolik bir numara. Sadece Adana'da değil, bence Türkiye'de bir numara.
Teşekkür ederiz.
Vallahi müthişsiniz.
Sağ olun.
Yani bu kadar çok güzel çeşit, bu kadar zevkli bir de.
Evet.
Yani her şey var ya. Bayıldım. Buraya bayıldım. Bundan sonra zaten hani sizinle hep hem iş ortaklığımız hem dostluğumuz var.
Evet.
Hem buradan alışverişlerimizi yapıyorduk ama bizzat gelip ilk kez gördüm.
Teşekkür ederiz.
Hani hep sosyal medya üzerindendi konuşmalarımız, görüşmelerimiz.
Evet, evet. O zaman Adana'ya gelir gelmez sizi direkt buraya bekleyeceğiz.
Kesinlikle.
Gözlerimiz yollarda olacak o zaman.
Ay canımsınız.
<laughs>
Sadece ben değil, eşim, dostum kim varsa Adana'daki bütün arkadaşlarımı da Kılıf Koli'ye bekliyorum.
Teşekkür ederiz.
Önümüz yeni yıl, yeni bir yıla sevdiklerine sürprizler, hediyeler yapmak, göndermek, vermek isteyenler olabilir. O yüzden adresiniz kesinlikle Kılıf Kolik olmalı.